Hadi Melisa. Oh, aman tanrım. Aman tanrım. <laughs> Paris'teki videodan hatırlayanlar vardı Melisa. Sen baby ne yapıyorsun? Gençler ne yapıyorsunuz? Oo! Oo, göz kırptı. Aman tanrım. Gençler şimdi provalardayız Bodrum'da. Birazdan inanılmaz bir çift prova alacak. Onların provalarından görüntü vereceğim. Kız olimpik jimnast, Berlin'de izlemiştik şovunu. Gerçekten böyle ağzı açık izlemiştik.
Music or without?
Bro, ne haber?
With music. Ver abi müziği.
Funky anlat bakalım bir çember nasıl atılır anlat.
Bir şey diyeceğim. Flip trip efsane oluyor. Çok iyi.
VTF. Oh! Hande ne haber? Nasılsın? Şova hazır mısın? Wow. Say something in Turkish. <laughs> Do you remember seni seviyorum? Seni seviyorum. No? <laughs> Gençler nasılsınız? Hazır mısınız? Bachata şovu yapacaksınız değil mi? Bachata şovu. Mine, Serkan ve bachata şovu. Böyle önünüz açık mı? Ah, sexy boy. Sexy. <laughs> Bebeğim. Riviko hazır mısınız şova?
Her zaman.
Oh! Bu ekip enerjik. Kendisine bir alkış daha alabilir miyim? Angelito, this is for you bro. Okay. Hi. Benim kameram da orada, ben de ona aynı sallıyorum.
Evet gençler, cuma günü şovları da tamamladık. Sunuculuk yaptım, çok eğlenceliydi. Şimdi partiye iniyoruz. Ondan sonra partileyeceğiz. Partide video çekmeyeceğim. Yarın sabah çekmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet gençler, şu an Bodrum Viva Fest'te ikinci gün. Cumartesi günü. Plajdayız, eğleniyoruz arkadaşlarla. Utku, Funky. Oha. Melisa. Laps. Laps, laps. DJ Pan. Oo. Gençler şimdi provaların olduğu otele geçiyoruz. Otelimiz değişti. Bugün çok detaya girmeye gerek yok ama arabanın efsaneliğini göstereceğim şimdi size. Gençler bir elden ele gezin bakalım. Alt sokanma çok.
Hepimizi gezdiriyorum bak şöyle.
Çok acayip.
Bence direkt arkaya bir göster.
Bagajdayız.
Bak ver ver.
Daha arkada birileri daha olabilir bence.
Selamlar.
Bagajda da birileri var.
Aynen, manzaramızı göster.
Aynen. Bu da işte Bodrum manzarası.
Diyorlar.
Bodrum çölü.
Evet.
Arkadaşlar Ersin Altaş'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Evet, kesinlikle olunuz.
Aynen. Kesinlikle.
Lan Sikko, önce sen kendin abone ol. <laughs> Sanki kendileri izliyorlar yani gerçekten.
Ben izliyorum oğlum.
Allah yalancı.
Vallahi izliyorum.
Hadi bakalım.
Vallahi ben.
Sadece şu son videoları izlemedim ama onları da zaman bulup izleyeceğim.
İş yerinde olanı ben izledim. En son onu izledim.
Oğlum o 8 video öncesi lan.
Oha onu.
Kanka o ilk
Ama iş yerindeki video çok eğlenceli değil mi gençler, izleyenler için?
Evet kanka, o bayağı tuttu.
Evet. Onun linkini koyayım mı şuraya?
Onun linkini kesin koymalısın.
Onun linkini kafanın üstüne koy.
<laughs> Onun linkini.
Onun linkini şu şapkanın üstüne koyarsın.
<laughs> Gençler yukarıdaki i'ye koyuyorum ya. Yukarıdaki i harfi. Hande! Kanka.
Kanka.
Doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim Ersin.
Kaç oluyorsun?
Kanka dejavu oldum şu an.
<laughs> Bir daha söyle o zaman.
Bozmayayım mı?
Söyle.
Evet biz
Kaç oldun?
29 oluyorum 6 gün sonra.
Aldın sana.
Büyüdük artık.
Biz burada
Bir şey diyeceğim. Doğum günün kutlu olsun Çince söylesene.
Allah'ım şu an mest oldum. En güzel doğum günüm yani şu an.
Betüş gel be, gel Betüş. Betüş'ü de burada kutlamam lazım. Işık burada olduğu için doğum günlerini burada kutluyoruz.
Ben söyleyeyim.
Evet Betüş, doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Nice mutlu yıllara. Kaç oldun? 18 mi?
Evet, 17'den çıktım, 18'den gün alıyorum.
17. Prenses.
Değil de ben yanmışım ya.
Bundan daha büyük.
Benim telefonum nerede?
Can Betüş. Oha, sevişiyorlar. Oha, gençler. Birazdan partiye gideceğiz. Burada kutlama yaptıktan sonra.
Cuba DC Girls'ü de çeker misin?
Ha, Girls değil mi?
Girls'ler.
Girls.
Cuba DC Girls.
Cuba DC Girls.
Daha olmadım ya.
Ha. Evet gençler, bu bizim sponsorumuz Avcıoğlu Bektaş Dans Ayakkabıları. Türkiye'nin en iyi dans ayakkabısı yapan Bektaş abinin standındayız. Bu da bizim resmimiz. Ho. Sibel abla. Bektaş abim de burada. Abi ayakkabılar efsane yine. Oo, süper. Abla gel. Abla gel. Bu
Nasıl yani? Bir de bir şey diyeceğim.
Ersin sırf senin ekmeğini yiyor vallahi.
Bir şey diyeceğim. Biz konuşuyoruz aramızda. Hande İ Ersin her yerde. Farkındasın değil mi?
Neden Hande olmasın? Hande. Tek Ersin ne yani?
O değil, Ersin Altaş'ı ne yapacağız abi?
Abi ne Allah
Abi sıkıldım ya. Hep aynı tavırlar, o kas, fotoğraflar falan.
Kasla kas olsa içim olsun.
Hep protein protein.
Yani hakikaten kas.
Abi hangimiz o kadar şey yapsak, protein alsak hepimiz öyle oluruz da.
bir ay yani.
Toz.
Neler bile öyle olur yemin ediyorum.
Sürekli bir şeyler.
Sadece protein içip gene kas olurum yani.
Evet. Abi,
Spora da gerek yok.
Sabah içi, öğlen içi, akşam içi, tamam.
Sadece protein içip.
Bir de her yerde takla atıyor.
Ne olacak abi?
Yani havuz mekana geldik.
Ya bırak bırak.
Her yerde.
10 yıl sonra göreceğim ben onu.
Yok trip mirip
Böyle takacak bu da böyle.
Oo gençler ne habersiniz ya? Gençler Ersin ne haber? Kardeşim. Kardeşim ne haber?
Ben senin gibi olmak istiyorum ya. Kaslar çok iyi senin.
Ben şey diyeceğim ya.
Bir taklasana be.
Ortaya bir Russian.
Hadi Cem, göster hareketlerini. Abi iki tane ayakkabı.
Ayakkabı sadece ayakkabı değildir yani. Şuradan beğenmeyi unutmayın. Yok şuradan. Şuradan beğeniyorsunuz, şuradan diğer videoyu izliyorsunuz. Bu hangisi? Çevireme lan. Onu dayımın oğlu da yapıyor. İyi.
Havada durdu lan.
Havada durdu.
Fuck yes!
Şimdi Ersin'in kamerasını çaldım ve bir kayış denemesi yapacağım. Ondan sonra diğer arkadaşları çekeceğim sırada.
Para pisliklerinle.
Para pislik mi? <laughs> Gençler çok efsane bir festivali geride bıraktık. Elimden geldiğince sizle video paylaşmaya çalışacağım. Görüntülerden. Umarım beğenirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğene basmayı abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Ve kanalımıza <laughs>
Yorum da yazın, fikri bok yazın aşağıya. <laughs> Görüşürüz. Şöyle şapkayı kapatalım.